Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba oyunu çekiyoruz. Oyunun adı Street Pro. Şöyle gidelim. Arkadaşlar göstereyim. Şöyle aşağıda. Arkadaşlar şuraya çekip arabamı size göstermek istiyorum. Bekleyin hemen. Arkadaşlar arabam B M W B M W. Gördüğünüz gibi. Arka, arkadaşlar hemen geliyorum. Bekle, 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 bekle. Arkadaşlar hemen durun. Azıcık beklettim sizi. Pardon. Arabamız böyle arkadaşlar. Bekle arkadaşlar. Pardon, çok beklettim sizi. Hadi oyun devam ediyoruz. Gel. Bu özellikle gelmiş biliyor musun? Bak bak. Bak bu özellikler var. Arabaya inebiliyorsun böyle. Bir de şey, kapıyı açabiliyorsun. Var mı daha önceden bu? Sen, sen var mı? Bak artık geriye giderken bile. Vitesi değiştireyim mi? Bak vitesi değiştireyim. Daha önceden yoktu özellik. Arkadaşlar. Gel. Gel. Çok çok biraz hızlanalım. Hız yapalım hemen. Ben burada çok iyi oynuyorum.
Arkadaşlar oyun şimdi bir sorun var. Strike Pro. Strike Pro. Ananı sikeyim. Arabayı tamir edelim. Edelim tamir. Ananı bak yine daha yeni tamir ettim arkadaşlar. Çarpıyorlar. Bak yine tamir edeceğim. Bir daha çarpacak mı acaba? Ettim.
<clears throat> Nasıl yapıyorsun ya? Biraz bana versene.
Ee, arkadaşlar Ömer Kısmet ya arkadaşlar onun TikTok hesabı var, takip ediniz.
Sus lan.
Ya kral ay ya. <laughs> Arkadaşlar pardon.
Abi yapma.
Ama koyayım şimdi.
Bakacağım.
Of. Fule.
Ay,
Defol gel. Defol Bir düşman da oldum. Bir düşman nerede lo? Nerede?
nerede lan? Ha.
E tamam bakalım.
Dur açıyorum.
Arkadaşlar telefon kapanacak diye korkuyorum.
Aç.
Bu ne lan? Oha bayağı bir özellik gelmiş lo.
Hello.
Lan?
Bak koltuğu da ayarlayabiliyorsun bak.
Oo biliyor onu. Arkadaşlar bayağı özellik gelmiş.
Koltuğu da ayarlayabiliyorsun.
Bu ne?
Ne bileyim. Koltuğu ayarla. Oo, elektriği açabiliyorum.
Oha. E bu var mı? Yoktu.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oluyor?
Lan.
Gece yaptım.
Evet. Şeyi kapat. Şeyi kapat. Kemerini tak bir de. Kemerini tak. Oo. Ko Aga şey kemerini tak şuradan.
Arkadaşlar çok güzel.
Kemer.
Kemer takılmıyor.
Heh. E hadi bas ya.
Hayır bekle.
Oğlum ya.
Şu ışıkları aç. Farlar nereden açılıyor lo? Oha.
Oha. Selektör. Selektör. Böyle hızlıca bas. <laughs> Selektör atabiliyor musun?
Arkadaşlar farlar nereden açılıyor lan? Drone modu.
Uy.
Ee, farları bulamıyorum.
Pussak.
Galiba far yok ya.
Aa burada. Yok o da değil. Kule. Drift at.
Arabaya bas lan. Araba basılıyor.
Nasıl?
Oha.
Nasıl bastın?
Arabayı üstüne.
Nasıl yaptın lan?
Aga.
Aa araba oynuyor.
Bunu kapatmam gerekiyor ama. Arkadaşlar şu an sok. Sok.
Ha? Aga dur şuna bakacağım.
Durdur gidiyorum. Ya bu nereden durduruyor bunu?
E bir şey olmaz böyle git.
Allah'ım durmadan böyle tuttu.
Bak yok. Saç kötü.
Oh. Ne bu? Arkadaşlar şey bulamıyorum. Nasıl bulamadım? Kamera tak. Oğlum nerede?
Ya boş ver hadi git git.
Dur
Gaza bas.
Ay gaz da lan. Yani. Oha arkadaşlar ilk defa oynuyorum lo.
Ha durdu.
Bu ne lan?
Arkadaşlar videomuz bu kadar.